Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Ben Özenç.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en sevdiğim oyunlardan biri olan Call of Duty ile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, artık yani Roblox neyse Call of Duty bizim için o. Call of Duty yani Kozmik Karınca nasıl sürekli P U B G oynuyorsa artık biz de Call of Duty'yi sürekli oynamaya devam edeceğiz. Uzun süredir video gelmiyordu. Bu arada Roblox şeylerini falan sormuşsunuz. Onları da Özen size söylesin.
Evet arkadaşlar. Ee, kanalımız öncelikle elli abone olunca arkadaşlar.
Arkadaşlar devam eden maçı attı bu arada. Neyse sen devam et.
elli abone olunca arkadaşlar e, Roblox'ta altı kaçış atacağız. Yarım saatte olsa bir saatte olsa öyle bir challenge yapmayı düşünüyoruz.
Aynen öyle. Şimdi.
Neyse oyuna dönelim.
Bu arada yani iyi oynuyoruz diyebilirim. Gayet iyi oynuyoruz bence zaten. Siz daha şu an adam çıkmadığı için karşımıza hiç.
Çıkmadı dedik iyi ki.
Evet.
Yani iyi ki çıkmadı dedik.
Bu arada ben bıçakla bayağı iyi oynuyorum yani. Allah Allah. Neyse bekleyin siz.
Hemen doğduk.
Şimdi. İyi oynadım dedim ya şimdi. Bütün adamlar üstüme çullanır.
Yok yok öldürürüz biz onları. Tamam. O da gitti.
İki. Bıçakla gördüğünüz gibi iyi oynuyoruz. İyi oynuyoruz.
O da gitti.
Üç. Gitmedi.
Gitmedi mi? Git, gitti.
Dört.
Bunu öldürürüz herhalde diye düşünüyorum.
Beş.
Evet.
Al bunu. Aa.
Vuracak vuracak.
Altı.
Allah vurdu ya.
Vallahi bir bıçak yiyoruz. Oha, dört kişi arkamdan geldi zaten. Altı. Yani altı adamı. Ben öldürdüklerimi sayıyorum yani. Altı.
yedi.
Yedi. A K kırk yedisi vardı ama almadım.
Yukarı çık, yukarıda olabilir adam.
Ben de neden almadım ben de bilmiyorum. Neyse atlayayım ben en iyisi şuradan. Devam. Yedi kişi miydi öldürdüm?
yedi. sekiz.
Olmadı sekiz ya. İki kişi. Neyse devam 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 devam. Kedi de üstümüze atladı biraz önce, ondan şey sesimiz bir gidip geliyor.
Orada. Öldürdüm.
Oha.
Ta oradan öldürdüm ya. Tamam. sekiz kişi oldu. Şu yardım saydı onu. Ay sesim gitti. Hop dokuz. Hop on.
on.
Seni de bıçakla alayım.
Hadi şuradan on bir gelir mi?
on bir. on iki. Olmadı on iki. on iki.
on iki. Baya kırmızılaştı çünkü.
on iki. Ama bayağı kişi öldürdük yani.
Öldü.
on iki kişi öldürdük şu an. Yani ben onu bir yirmiye çıkartabilir miyim acaba? on iki.
Olur olur.
İnşallah. Uf ya, adamlar helikopter atıyor.
Oho!
on üç. Arkamdan vurdu. Aynı şekilde arkamdan vurdu ya. on üç. Burada adam. Arkadaşım öldürdü. Oo, arkamdaymış ya. on adam kaldı. on üçüm ben. on üç kişi öldürdüm. Ee, yani yirmi üç kişi öldürme şansım var şu an. on dört. Aa! Aa! on dört.
Yukarıda adam olabilir. Bence en tepeye çıkalım ya.
En tepe bura.
Ha.
Bu arada arkadaşlar Özenç hiç oynamadı. Mağlubiyet ya. Ve Özenç grafikleri nasıl oyunun bir yorumlayalım onu da. Özenç'i ben oynadığım için tabii ki biraz tarafsızlık olabilir. Ama P U B G mi daha iyi bu mu? Sence?
Yani. İkisi de iyi.
Hangisi daha iyi? Sen
Call of Duty daha iyi bence.
aynen bence zaten öyle. P U B G'de oynuyordum bir aralar. Sıkıyor artık yani P U B G.
P U B G yüzde altmış iyi, Call of Duty yüzde doksan iyi bence.
P U B G bir yerden sonra sıkıyor. O yüzden bir dakika. Tamam devam.
Değil mi?
Ah be arkadaşlar ya niye takım kaptanı olamadık ya? Niye birinci ikinci olamadık? Var ya biz video çekmiştik arkadaşlar. Video bozulmuştu ve biz birinci olmuştuk. Ve onu çekememiştik. Neyse.
İnşallah bir daha birincilik oluruz.
Bu da bizim şansımız.
on bir öldürme almışım. Ben on üç saydım ya. on üç on dört saydım. Tekrar oyunu açacağım. Bu sefer gerçek ö- özel sen say o zaman bu sefer.
Tamam.
Ben çünkü oyuna odaklanıyorum. Tam sayamıyorum. Arkadaşlar Roblox'ta altı parkur açacağız demiştik. Şey, onun altına hangi oyunları istediğinizi yazın.
Yazın.
Yani bu yorum, bu videonun altına yazın. Başka video yazınca bakmayacağız. Bu videonun altına Roblox'ta altı kaçış gelince hangi kaçışları yapalım?
Hangi kaçışları oynayalım?
Onları söyleyin.
Ama önce kanal elli abone olacak.
Yani
Yani kırk bir abone olsa bile çekmeyeceğiz. elli abone olunca çekeceğiz.
kırk bir aboneyiz zaten.
kırk bir aboneyiz ama dokuz abone daha gerekiyor arkadaşlar.
Bir ara kırk iki kırk üç olduk sonra arkadaşlar.
Yine bir düşüşe yaşandık.
Arkadaşlar ya maçın ortasında geldim ama ben. Bu nasıl bir haksızlık? yirmi dört on sekiz on dokuz yeniyormuşuz zaten. Benim en fazla alabileceğim adam sayısı yirmi iki.
iki.
Oğlum niye öldüremedim ben bu adamı ya? iki. Oğlum ne oluyor lan? Sen mi bittin?
Tamam üç.
üç. Adamı arıyorum bir ara adam. Şurada bir adam var ama. üç. Hop.
Aman aman.
dört.
Bıçağı dayayacaksın aslında da.
dört olmadı bu arada. üç. Tam saymamız lazım.
üç.
Ya ama ya ben niye sürekli bir maçın ortasında maça dahil oluyorum? Yani. Hiç sevmiyorum.
Öldürdük.
üç. Ay dört, beş.
beş.
Yavaş. beş. Nereden vurdu o?
Tepede galiba. altı. yedi. yedi olmadı.
yedi olmadı.
yedi oldu.
Olmadı.
Aa, gene mi olmadı?
Aa!
Ay ne ölmez bir şeymiş bu.
altı.
O vurulur. O öldü. O öldü.
Oh biz öldük. Ama maçın ortasında geldik ya. altı. Az alacağız bu sefer ya.
On bile yapamayacağız galiba.
Yaparız belki. Ama büyük haksızlık oldu.
Evet, zor öldü.
Yapılır bence.
Ya tam onu öldüm.
Az daha ölüyordu arkadaşlar. Biz öldük ama.
sekiz mi hala?
sekiz evet.
sekiz.
on olur ya.
üç.
Öldü öldü.
Hayır ölmedi.
O bence ölecek artık.
Evet, bıçak bıçak
Bıçakla git. En kolay yöntem.
dokuz.
Ve on, on nerede?
Adam yok ya. altı tane hak kaldı. dokuz. Ya adam neredesin adam? Burada bir tane var. Hadi. Bana gel. dokuz. Ya bıçakla geçti. Aa ben mi öldürdüm onu? Ya yapmayın şöyle şeyler. on.
on evet. on,
Aa oğlum tam ben öldüreceğim. Şunu öldürmeyin. on bir. Olmadı. on bir, on bir, on bir olmadı. Abi neredesin? Öl ya. on iki.
on, on iki evet.
Aa. on üç.
on üç.
Çok şey geçiyor şu an, heyecanlı.
Bir aksiyon yaşadık şu an. Ha, ha, çıkmış. Of, on dört.
on dört. Ah be, on dört alabildik. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık yani. En baştan gelseydik herhalde yirmi biz mi öldürdük sonuncu yani?
Evet biz öldürdük onu.
Evet, dang.
Tam kıçından.
<laughs> Aynen vallahi doğru.
<laughs> Tam kıçından vurduk arkadaşlar.
Yani arkadaşlar ben anlamıyorum zaten. Küfür edenler zaten daha çok şey olduğu için. Neyse devam. Evet ben birinciyim. Ya nasıl birinci oluyorum oğlum, bunlar en baştan geldi. Neyse. Bu modu da bir kere daha oynayalım.
Evet.
Call of Duty'ye başlıyoruz diyeceğiz. Call of Duty'ye başlıyoruz. Neyse. Son bir kere
Kaç adam öldürebiliriz? Yani kaç kill alabiliriz? yirmi diyorum ben.
yirmi alırız ama en maçın yeni başlamasına bağlı. Yeni ya da orta. Yeni başlarsa yirmi alırız ya.
Rahat olabilir diye düşünüyorum ben. Başta başlarız tabii.
Yani saat sekiz olmuş. Onu da öğrenmiş olduk. Evet. Şu an bu arada Özençlerin evindeyiz. Anneannemlerdeyiz.
Bayağıdır video gelmiyor diye biz de video yapalım dedik yani. Ben, bugün yüklenir mi Özenç yani? dokuzda onda mı yüklenir mi?
Bugün yüklenmesi bile yarın sabah dokuz gibi yüklenir.
Bugün yüklenir bu ya. Çok uzun olmadı.
Bence bugün yüklenir arkadaşlar.
bir iki. Oğlum aa, sen niye? Bıçağı bak. Uf, en, e, e, o ağzım dilim damağım tutuldu bıçağı görünce. Zaten canım bıçak istiyordu. Oğlum bir dur ya. Tamam aldım onu.
Kaç oldu?
dört herhalde.
dört mü oldu?
beş.
beş oldu.
Ay, dörtten beşe. altıyı da alsaydım çok iyi olurdu. Bıçak gitti güzelim bıçak ya. Şurada bir tane var tipsiz. Şurada bakın. Ha bak. Oha daha vuramadan vurdu ya. doksan bir kaybediyoruz. Kaç leşim vardı benim? beş mi? beş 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 beş.
Evet beş beş. Yanlış hatırlamıyorsun beş.
beş beş aynen. Daha biraz önce saydık. Bak evin içinde kesin yukarı çıkacak.
Yukarıdadır o. Bir şansımızı deneyelim derken bulduk. Ama
beş çıktı. Bıçağı çek. Nerede bu?
nereye gitti o? Ha burada.
altı. Olmadı.
Olmadı.
Aa!
Elimizin ayarı yok arkadaşlar.
<laughs> Evet ayarsızız. altı oldu.
Elimizin ayarını bir tutturabilirsek çok güzel olacak. Çok güzel işler yapacağız ama.
yedi.
yedi oldu.
Kafadan herhalde. Tam göremedim.
Aa, hadi. Evet.
sekiz. Bıçağı bıçağı bıçağı. Aa! sekiz mi?
Evet sekiz. Şimdi do- dokuzuncusunu bulmaya çalışıyoruz.
İyi gidiyoruz.
Yine vuracağız arkadaşlar. dokuzu inşallah.
E, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna yeniden başlayınca yani ne kadar çok adam öldürüyorum onu öldüremedim.
Aman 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 aman.
dokuz, on, on mu oldu?
Onu
on mu? dokuz diyelim biz.
dokuz oldu. O ölmedi tam.
Zaten görürüz. <gasps> Benimki arkadan öldürdü bizim takım arkadaşı zaten de.
Eyvah.
dokuz mu on mu?
dokuz.
on bence. Neyse dokuz de.
dokuz diyelim biz.
on de. on de tamam on de. De gitsin ya.
O zaman bu on bir oluyor.
on iki.
on iki.
Güzel. iki. on iki. Evet arkadan vuruyorlar. Ne oluyor lan?
Bir.
Pompa. Ana! Yeni silahla vurmuş. Çok iyi. on iki. on iki miydi?
on iki.
Valla ben hiçbir silah almıyorum ya.
Bıçak. <laughs>
on üç. Abi ben öldürüyorum, loot'unu sen alıyorsun. M dört aldım gitti. Nasıl bir şey oldu?
M dört, M dört, M dört.
Boş ver, almadık ya.
Alamadım.
Almadım.
Of.
on kişi daha öldürebiliriz. on dört, yirmi dört yapabiliriz belki. Hadi bastı. Ay kalan tur skoru on dört.
Tamam.
on beş.
on beş olduk. Tamam. Adam çıkabilir belki oradan.
on beş.
Bunlar, bunlar bizim takımdan.
on beş. <gasps> Ne oldu lan?
Of.
Oha, adam ikimizi birden aldı. Yuh.
Tuzak kurmuş galiba.
He, tuzak kurmuş, patlatıyor.
Maalesef kaybettik.
Mağlubiyet. Ama birinci biziz galiba. on beş kill falan aldık. İyi. He, füze atmış. Tamam tamam, füze atmış arkadaşlar.
Ondan tuzak işte bu arkadaş.
Yani bizde füze daha açılık iyi.
Ondan öldük yani.
Adam iyi plan yapmış ama. Ve bitirelim.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Oynamanızı tavsiye ederiz.
Aynen, ben de ederim. Evet arkadaşlar, on altı dakikalık video olmuş zaten. Bu videomuz bu kadar da. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sizlere bye bye.
Bu arada birinci olamamışız.